Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından açıklanan ve TÜBİTAK Covid on dokuz Türkiye platformu çatısı altındaki bilim insanları tarafından Covid on dokuza karşı geliştirilen ilk yerli sentez ilaç görücüye çıktı. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, Covid on dokuza karşı yerli ve milli olarak kendi sentezimizle geliştirilmiş çok önemli bir ilacı ürettik açıklamasını yaptı. Bakan Varank, yerli sentez ilaçla ilgili ruhsatlandırma aşamasına gelmesi mutluluk ve gurur verici. Bu aşamadan sonra tedavide kullanılması ve ihracatı planlanıyor diye konuştu.
Covid hastalığının tedavisinde çok başarılı bir şekilde kullandığı Favipiravir ilacının yerli sentezini e, bilim insanlarımız, burada Mustafa Güzel hocamız var, e, onun liderliğinde e, biz bu ilacı kendi sentezimizle geliştirdik. E, burada Atabay İlaç firmamız burada. Onlar da tabii ki bu ürünün ticarileşmesi, sanayi e, üretimi için e, altyapılarını kullandıracaklar ve e, burada biz e, yerli ve milli olarak kendi sentezimizle geliştirilmiş Covid hastalığında e, tedavide kullanılan önemli bir ilacı e, üretmiş olduk.